Abi geçen gün arabayı sanayiye götürecektim. Götüremedim, unuttum, aklımdan çıkmış. Canım ben sana söylemiştim. Barbun'dan alışveriş yapsaydım böyle olmazdı. Tatile gidecektik. Böyle hesap kitap yaptık biraz. Baktım tatile falan gidemiyorum. Yani anlayacağın sıkıntı. Güzelim ben sana söyledim, Barbun'dan alışveriş yapsaydım böyle olmazdı. Spora başladım. Spora gidiyorum. Vücut yapmıyor abi. Olmuyor. Vücut olmuyor yani. Anlamadım. Barbun. Barbun'dan alışveriş yapsam böyle olmazdı. Demekten çok sıkıldım ama hatta bir dakika şimdi bekle. Ne yapıyorsun abi? Niye kal? Oğlum ne yapıyorsun ya? Ay daha işlere bak, ne yapıyorsun abi? <laughs> Ne yapacaksın öyle ya? Bak şimdi eğer Barbun'dan alışveriş yapsaydın ne olurdu izle. Dur dur. Dur bekle. Hı. Çarpı 3.1.
Nice.
Soru işareti. Soru işareti. Peynir. Peynir. Bu peynirden alışverişi yapsaydın hafızan.
<laughs> Yeah, boy.
A few moments later.
Şimdi bekle. Abi şimdi ona ne alakası var onun ya? Abi yeter, ben bu kadar şey dinledim, yeter, ben gidiyorum. Hadi sana görüşürüz. Nereye gidiyorsun abi? Dur bekle ya. Abi git başımdan ya. Abi dur bekle. Barbunu tanımıyorsun sen, bekle.
Barbun'un çiftliği. Anlat anlat bitmez.
30 Ağustos'la ilgili bir metin söylemiştin. Neydi o? Neydi ya? İnsan bir destek çıkar ya. Ne yapıyorsun? Aziz şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Ben bunu tek de söyler miyim ya? Ha? Bence de söyleyemem. Dur bakayım, deneyeceğim. Başlıyorum. Barbun'un çiftliğinin katkılarıyla sunduğumuz Ayvalık'a Sorduk programına hoş geldiniz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Aha. Gel sana bir soru soracağım.
Benimkiyle mi röportaj yapıyordun?
Dur dur senle de yapacağım. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, nasıl gidiyor?
İyi değil. Neden?
Yorucu.
Yorucu.
Tamam, o zaman hemen soruya geçiyorum.
Sor. Gel aşkım.
Aha.
Gel aşkım.
Karşı cinsle asla olmaz dediğin hangi burç var?
Vallahi benim kerom var.
Aha.
Ben o yüzden burç ayrımı yapmadım. Ben sevdim, sevildim. Bu kadar basit.
Vay be. Şimdi sen bir burç söylemen yok mu?
Yok. <laughs> Yok. Hayır, yapamam.
Sen peki?
Kova. Abi kova çok lanet burç. Ben de kovayım. <laughs> Sen çekiyorsun onu, hadi bakalım sıra ben.
Aa, ben seviliyorum, seviliyorum.
Doğru ama haklı. Zor burç ama önemli olan sevgi.
Değil mi?
Ya.
Sevgi her şeyin üstesinden gelir.
Siz, Cem buraya kocaman bir kalp koyarsın.
<laughs>
Teşekkür ederim, görüşürüz.
Rica ederim, görüşürüz.
Ailenizin röportajı <laughs> sunucusu. O gün Bey nasılsınız?
Sağ olun siz.
Teşekkürler. Nasıl gidiyor?
Sağ olun, teşekkür ederiz sizin.
İyi, güzel. Sorum şu. Karşı cinste asla olmaz dediğim burç.
Akrep.
Neden akrep?
Ben akrep burcuyum. Benim de çok zor çünkü ondan.
Kadınları da böyle mi oluyor sence?
Bence öyle olur. Bence hayat.
Aslında karşıya düştü söz hakkı. Sizin?
Oğlak.
Neden?
Oğlak arkadaşlarım oldu ve çok duygusuz olduklarını düşündüğüm için ben çok duygusal bir insanım.
Katılıyor musun akrep burcuna?
Yani hem cinslerimi tanımıyorum, o yüzden bilemiyorum ama belki olabilir yani.
Peki, çok teşekkür ederim cevapladığınız için.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz, afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Kolay gel.
Beni rahat bırak.
<laughs> Bırakmayacağım. Nasılsın şef?
Ben iyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim. Biraz zorla cevap.
Güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Karşı cinsli olmaz dediğim burç hangisidir?
İkizler.
Neden ikizler?
Çünkü kararsızlar, öyle diyorlar, böyle yapıyorlar. Bir dakika sonra başka bir şey, 2 dakika sonra başka bir şey. Zorlar yani, karım gibi.
Karın izlerse ne olacak?
Canı sağ olsun.
Teşekkür ederim. Eşine de buradan selamlar olsun.
Sağ ol, ben de selam söylerim senin için.
Bir öpücük, öpücük kalp yollasana.
Eşime mi?
Eşine. Aa soru bak yanlış soru. <laughs> Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kalp atıyor. <laughs> Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Soru şu: karşı cinste asla olmaz dediğim burç.
Yengeç.
Neden yengeç?
Ya çok inatçı, bir de çok kısıtlayıcı. Ya bana göre.
Doğrudur. Yengeç burcu şu an tanıdığım yok ama diyorsan doğrudur.
Benim arkadaşım.
Buradan ona selam söylemiş olalım.
<laughs> Evet.
Teşekkürler, görüşürüz.
Görüşürüz.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Hey. İnsan bulmak lazım şu an. Karşıdan iki tane delikanlı geliyor, sorayım mı? Merhabalar, soru sorsam cevaplar mısınız?
Yok, teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederim. Karavana. Karşı cinste hangi burçlu olmaz?
İkizler.
Akrep geldi, ikizler. Neden ikisi de?
Aslında ikizler ama akrepli olmaz ya.
Neden olmaz?
Yani.
İkizler dengesiz bir kere.
Senin nedenin var.
<laughs> Benim var. Dengesizler çünkü.
Senin?
Bir anda akrep diyesim geldi yani, olmaz.
Alışkanlık.
Yani.
Yılan burcu diyen oldu. Ne demek istiyorsun?
Yani ona pek bir şeyim yok.
Bunu söyleyen bir erkek bu arada.
Bilemiyorum o kadarını.
Sizin var mı?
Yok ya, ben <laughs> düşünmüyorum.
Yok mu? Hiç bu her burçlu olur mu diyorsun?
Ay yok, ben hiçbiriyle olmasın. <laughs> Evet.
Daha kötü. Teşekkür ederim cevapladığınız için.
Ederim, ne demek. <laughs> Görüşürüz.
Karşı cinste asla olmaz dediğim burç hangisi? Bu burçla yapamam dedi.
Nasıl yani?
Kova burcu mu, akrep burcu mu, balık burcu mu?
Burçlardan hiç anlamam. Açık söyleyeyim sana.
Anlaşamadığın insan...
Ben kendi şahsi burcumu da bilmiyorum.
Peki anlaşamadığın insan tipinin özelliğini say bana.
Karşı cinsten.
Evet.
Karşı cinsten tabii aldatılmamaktır.
Evet.
2012'den beri çok şükür, Allah'a şükür bir ilişkim vardır.
Ne güzel.
Allah'a binlerce şükürler olsun. İlişkim de gayet normaldir. Aldatmak olan işin içine girdim mi tabii her şey biter. Sevgi de biter, aşk da biter.
Burcu yok.
Burcu murcu yok. İşin içine aldatma girdim her şey biter bence.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
Kolay gelsin.
Karşı cinste anlaşamadığınız burç, bu burçla asla olmam dediğin.
Hiç burçlarla alakamız yok bizim.
Yapma ya. Peki özellik sorsam?
Allah. Soru yani.
Özellik sorusu.
Gene şeyle alakalı, burçlarla alakalı.
Hayır, karşı cinste hangi davranıştan hoşlanmıyorsunuz mesela?
Burçlar sonra hiç şeyim gelmedi benim ama.
Hiç sevmediğiniz bir özellik yok mu?
Pas.
Karavana yapmayın ya, bir çıkar bir cevap.
Bizden çıkmaz gibi ya. Gelmedi gibi.
Allah. Maşallah. 3'te 3. <laughs> Görüşürüz yine de, hoşçakalın. Allah, böyle bir karavan hayatımda hiç yaşamadım. Hızlı bir şekilde yok oldular. Karşı cinste asla yapamam dediğim burç. Akrep var, balık var, kova var. Yengeç, terazi, oğlak.
Aslanlar ya.
Neden aslan?
Bilmiyorum, çok şey oluyorlar biraz. Afralı tafralı oluyorlar.
Ha, sevmiyorsun trip.
Yok.
Tripsiz kadın olur mu ya? Atasporu bu.
Ha şimdi olur da abartıyorlar biraz.
Ha, buradan o zaman abartmasınlar söyleyelim.
Abartmayın yani.
Abartma kızım.
İnsanlık hali trip olur da bu kadar da olmaz.
Bezdirmişler.
Öyle yani. Hiç o işlere girmedim ama. Yani.
Girme girme, boş. İyi işte.
Yani hayatımıza devam ediyoruz abla.
Peki çok teşekkür ederim.
Rica
Görüşürüz. Karşı cinse asla olmaz dediğim burç.
Ona pek cevap veremeyeceğim ama yani.
Özellik nedir? Karşı cinste yapamadığın özellik, sevmiyorum dediğin.
Yani kafaların uyuşması lazım. Kafalar uyuşmadı mı olmaz.
Bunun burcu var mı? Yok.
Yani bunun burcu var mıdır bilmiyorum ama yani araştırmak lazım.
Bir dahakine araştır geleceğim.
Ama yengeç burcunu sevmiyorum. O ayrı.
Neden?
Anısı var.
Anası mı var?
Başkasından dolayı.
Ha, anısı var. Anası anladım.
Öyle yani.
Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim, kendinize dikkat edin.
Görüşürüz. Hoşça kal. Merhabalar, nasılsınız?
Selam efendim, nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyi miyiz efendim?
Saygılar, sevgiler dilerim.
Teşekkürler. Teşekkürler efendim. Nasılsınız?
Bomba, yorgun.
Kalabalık mekan yine.
Her zamanki gibi. <laughs>
Her zamanki gibi. Hiç sevmeyiz reklamı. Peki sana bir sorum var.
Tabii ki.
Karşı cinste hoşlanmadığın burç. Asla bu burçla yapamam dediğim burç.
Öküz.
Yılan diyen oldu da.
Evet, öküz burcu. Ya ben Oğlak burcuyum. Ben de biraz öküzlük var <laughs> diyebilirim.
Öyle bir burç yok ama özelliklerde var.
Evet. O yüzden biraz daha hassas olmak gerekiyor. Yani böyle bir burç yok belki ama özellik olarak öküz burcunu sevmiyoruz.
Peki buradan gönderme olsun.
Yok, gönderme yok ya. İnsan olun yeter, başka bir şey istemiyoruz.
Helal be. Teşekkür ederim.
Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Güzel, devam çekim.
Ayvalık çok kalabalık, çok yoğun.
Evet, güzel.
Artık var ya böyle tatil yapmak <laughs> istiyorum.
Bekle, bizim de tatil zamanımız gelecek.
Şeyde, servilerin altında.
Mezarda.
<laughs>
Ne zaman baba, mezarda mı? Görüşürüz. Karşı cinste asla yapamam dediğim burç.
Akrep.
Tahammül edemem dediğin.
Akrep.
Neden akrebine? Akrebi lanet demişler. Herkes akrep diyor.
Aynen öyle, akrep kadını.
Neden?
Çok kindar. Aşırı derece kindar.
Bunun kadını yok da erkeği yok mu?
Erkekte de var kardeşim.
Allah.
Maalesef. Yani aşırı derece kindar. Yani resmen bir deve kini var. Ve hiçbir şekilde hiçbir şey unutmuyorlar.
Bu mu yani?
Bu
Öküz burcu ve yılan burcu diyen oldu. Ne diyorsun?
olabilir. Kaçıncı burç oluyor? 14 mü 15 mi?
Artık sayamadım.
Benim burcum yengeç abi. Duygusal bir insanım.
Yengeç asla yapamam diyen bir kız var Dilara.
Kim?
Bilmiyorum, bir kız dedi.
Yapabilir. Doğrudur.
Yengeç de sevmeyenler var yani.
Karşılıklı diyelim.
Olabilir, mantıklı. Sen ne dersin?
Çok teşekkür ederim. Ben kova derim, ben de kovayım. Asla lanet bir burç yani. Ama adam olana adam.
Yani. Bak bu da mesela şey neydi bu ikizler evet.
Ama ikizleri de çok söyleyen oldu. İkizler erkeği olarak ne diyorsun?
Çekemiyorlar bizi.
Öyle gelmedi bana çok. Çok derttaş geldiler.
Tamam dengesiz mengesiz ama doğruyu buluyoruz sonuçta yani.
Dengeyi yakalarken arada ziyan olmuyor mu insanlar?
Onda da yapacak bir şey yok artık.
Peki çok teşekkürler. Görüşürüz. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sorum şu. Karşı cinste asla yapamam dediğim burç.
Burçlarla çok alakam yok ama galiba anlattıklarına göre boğa ile yapamam yani.
Neyi var boğanın mesela? Ne zararı var sana boğanın?
Kendini ön plana daha çok alıcı taraf, verici taraf var ya, ondan dolayı.
Evet. Herkes kendini düşünmemeli mi ilk önce?
İnsan olarak kendini düşünmeli.
Sen kendini düşünmüyor musun?
Düşünüyorum.
O zaman sen de mi bencilsin?
Düşünüyorum. Değer veriyorum karşıdaki insana, öyle söyleyeyim.
Peki sen hangi burçsun?
Başak.
Başak, ikizler ve kova burcu çok söylendi. Lanet, nalet, sinir bozucu.
Bir burçtur.
Çok takıntılı, lanet olsun diyen çok oldu.
Tam Başak değilim o zaman. <laughs> Yarım Başak'ım.
İnsanlarda değil kendinde arada hatayı, helal olsun.
Kendimizde atıyoruz.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun, sağ olun.
Allah razı olsun.
Alternatif tıp.
Kamerayı kapat, kamerayı kapat.
Bu burger yoğuruyordu, köfteyi yoğuruyordu, sırtı da iyi yoğuruyor.
Fazla şu arkan dönükken fazla detaya girme.
Bekar kızlara doyurulur. Bekar kızlar Eyüp'ü bulsun.
İşe yarıyor mu?
Alternatif tıp tabii kesinlikle işe yaradığını düşünüyorum.
Kimin yaptığına bak.
Akrep burcu oldu nasıl belli? Bak görüyor musun? Lanetleşti. Nasılsın?
İyi, sen nasılsın canım?
İyi. Burcun ne?
Aslan.
Aslanlar gibi şimdi senden bir cevap bekliyorum. Karşı cinste asla, katiyen, mümkün değil, inanılmaz, olamaz dediğin burç hangisi?
Ben sana öncesinde bir soru sorsam. Bu soruyu kim sordu?
Sor. Ben sordum.
Hayır canım, kim yazdı?
Aa, ben yazdım.
Vallahi mı?
Ben yazdım.
Vallahi ben Aslan Burcu diyorum. Çünkü bir ortama iki tane aslan çok fazla.
Lider bir tane mi olur diyorsun?
Evet, kesinlikle bir tane olur. Hangi burçsun hayatım?
Şov yapıyor.
Balık. Balık burcunun teknik özelliklerini hiç anlamıyorum ama.
Ne oğlum, araba mıyım ben? Aa. <laughs>
Ya şimdi bak bana Celal Şengör'lük yaptırtma. Celal Şengör gibi saymaya başlarım. Ayların, deylerin, gezegenlerin şeklinden ben insanların yapısının değişeceğini düşünmüyorum. Burçlara çok inandığım da söylenemez.
Aslan Burcu en büyük sensin, aslansın.
Eyvallah dayı.
Sensin.
Teşekkür ederim.
Akrepler, boğalar lanetlendi az önce şu sokakta. Ne diyorsun?
<laughs> Bipleyeceğim mi kanka boğaları? <laughs> Kim boğa burcu tanıdık var yakında?
Vallahi ben varım.
Vallahi mı? <laughs> Bak boğayı o zaman tarif edeyim. Agresif, kararsız, tamam mı? Sıkılgan, evet. Kabın içine sığmayan, bir şeyleri kolay kolay beğenmeyen.
Peki kova burcunu tanımlar mısın? Bir kova olarak sana soruyorum.
Kova burcunu da tanımlarım sana. Öfke kontrolü olmayan, Seren'i düşünmeden kova burcunu tanımlıyorum.
Tamam.
Öfke kontrolü olmayan, çok araştırmadan çok bilebilen.
Üretken, çalışkan.
O bak ona gireceğim.
Allah Allah.
Üretken, çalışkan, görsel hafızası çok gelişmiş, duygusal IQ'su düşük bence.
Düşüklü olan hiçbir şey söylemiyorum.
Düşük, hayır hayır. Düşük derken şundan bahsediyorum. Duygusal konularda çok kararsız.
Evet. Hiç sevmem. Kararsız insanı da hiç sevmem.
Bak Seren hakkında söylemiyorum ha. O kendini bilemez çünkü izlemiyor.
<laughs> Ya salak.
<laughs> Ondan sonra böyle ya.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kameraları özledik seni.
Valla biz bundan sonra kameralara inşallah Türkiye dışında herhangi bir yerde katılacağız.
Kanalımıza abone olmayı.
Siz seçin biz gidelim. Tada! <laughs> Gezelim görelim programı çekeceğiz bundan sonra Seren'le. Uçak biletlerini alacak birini bulabilirsek.
<laughs> Buluruz buluruz.
Bul gitmezsem şerefsizim.
Şerefsiz evladım.
Tamam gitmezsem ama. <laughs> Direkt öyle söyleme yüzüme. Kötü oluyor.
Teşekkür ederim. Öpüyorum seni kanka.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Barbun'un çiftliğinin katkılarıyla sunduğumuz Ayvalık'a Sorduk programının sonuna geldik. O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere.